Merhaba arkadaşlar, Bursa Çimento hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi özellikle bu çimento hissemizde e, güzel bir yükseliş kanalı içinde hareketini sürdürdüğünü görüyoruz bakınız. Gayet net yukarı yönlü bir trendi var. Güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi bir bir iki iki alt bantta e, herhangi bir yerde bu fiyat gelip dokunursa güzel bir alım fırsatı verebilir. Şimdi önemli destek dirençlerimizi önce çizelim. Özellikle bakın burası önemli bir destek bölgesi. Daha önce de gelmiş. Burada bakın burası bizim için önemli bir destek. Fiyat etiketini de koyalım şöyle. Şöyle koyalım. dört nokta yetmiş bir diyebiliriz. Bu kanal bizim için önemli bir destek. Fakat beyaz e, çizdiğim yükselen kanal kırılması sıkıntı yaratır. O yüzden bunun için de yükselişine devam ederse güzel olur. Eğer kırılım gerçekleşirse dört yetmiş bir bizim için önemli olacak. Şimdi özellikle buradaki yükseliş hareketi, yükselen impulsun düzeltme seviyesine baktığımızda elliyi görmüş, hemen hemen altmış bir nokta sekize gelmemiş, gelmeden dönmüş. Yani e, biz henüz düzeltmenin bitip bitmediğini bilmiyoruz. Çünkü bittiğine dair e, bana bir şey yok. Sadece elli seviyesini görmüş. E, burada bize şöyle bir hareket yaparsa, yani buradan fiyat şöyle çizelim. Gelip tekrar bu beyaz alt bandı, kanalın alt bandını görürse, burada bize takoz ya da bir bayrak formasyonu ya da bir üçgen formasyonu düzeltmede verirse mükemmel olur. E, vermezse de canı sağ olsun tabii. Ama e, burada mesela bu şekilde oyalanarak gelip burada hem altmış bir nokta sekize değip hem bu kanal alt bandına dokunursa e, gerçekten güzel bir e, alım fırsatı doğabilir. Buradan da bir direnç çizgisi çekilir. Kırılımıyla alıcı olunabilir. Yani şu an bir düzeltme içinde e, olduğunu düşünüyorum. R S I de aşırı alım bölgesine gelmiş. E, o yüzden yani burada bir tepemiz var. Fazla gidememiş. Buraya kadar bir tepe yapmış. Yani bu impuls yürüyüp gidebilmesi için ya aşağıdan bir alıcıyı toplamalı ya da şu bölge üstünde günlük kapanışlar gelmeli. E, tabii ki temelde pozitif bir haberi düşer, uçağa gider, onu bilemeyiz. Biz teknik olarak konuşuyoruz.
Önümüzdeki direnç bölgesi bakın burası. Buraya da fiyat etiketini koyalım. Buranın üstünde kapanışlarla yoluna devam eder. Nereye eder? yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyemiz on beş nokta sıfır dört. Onu da fiyat etiketi şöyle koyalım. E, bu şekilde extension seviyelerine devam edebilir hisse. O yüzden e, yani uzun vadede güzel bir hisse. Fakat şu an e, biraz geç kalınmış olabilir. Burası güzel bir alım bölgesiymiş ama dediğim gibi bir düzeltme hareketi gelirse, şu bölgelere kadar bir iniş yaparsa, hem altmış bir nokta sekizi görüp hem de bu kanalın alt bandına denk gelirse güzel bir fırsat verebilir diye düşünüyorum. E, düşüşlerde yani şu an zaten hisseyi aşağıdan alan için e, uzun vadeciler için hiçbir sıkıntı yok. Çünkü yükselen trendi var. Güzel düzeltmelerini yapmış. Yoluna devam ediyor. E, tek e, yani şu an hissede olan kişilerin takip etmesi gereken bu beyaz e, kanal e, alt bandı. Bu kanal kırılımı e, sıkıntı yaratır. Kırılmaması yoluna devam edeceğini gösterir. E, şu an bir sıkıntılı e, görüntü yok. Ama dediğim gibi alımlar için şu an e, bir şey diyemiyorum. Çünkü ne bir kırılım görebiliyorum ne de düzeltmenin bittiğine dair bir e, işaret var bana göre. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Buradan kalkıp tabii ki uçabilir. Her şey olabilir piyasalarda. Ama teknik olarak baktığımda yani bir e, alıcıyı alması gereken bir yer olursa güzel olur. Yani burada şu kanal alt bandına bir dokunuş gelse e, gayet güzel bir e, ivme kazanabilir diye düşünüyorum. Şu an zaten e, çimento hisselerinde yükseliş trendi var. E, bu da yükseliş trendine devam edecektir. Şurada küçük bir e, bölge var bakın. Şöyle genişletirsem. Kırılım olarak yani küçük bir e, takoz bakın var ama e, şimdi genel resme baktığımızda şu takoz formasyonu kırılmış, tamam gidiyor ama genel görüntüye baktığımızda e, sanki biraz daha e, bir alıcıyı toplasa iyi olur diye düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi e, güzel düzeltmesini de e, şurada elliye kadar yapabilmiş. Buradan da kalkıp gidebilir. E, ben alacak olsam şu bölgelerden alırım diye düşünüyorum açıkçası. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.